Evet, buyurun, hoş geldiniz dersimize. Hemen başlıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane de üzerine çalışacağımız film parçası var. <clears throat> Şimdi onları birbirinden geçiş yapacağız. Mesela şu görüntüden bundan buna geçiş yapacağız. Buradaki görüntü şunlar yürürken ve burada bunlar var. Buradan buraya direkt cut dediğimiz düz geçiş. Yani pıt geçiş. Bakın pıt. Pıt, evet. Şimdi bunu biz daha heyecanlı hale getirelim. Mesela bu bir ünlü birinin müzik videosu olabilirdi. Neden olmasın? O böyle tabi pıt geçişi tercih edebilir. Birçok projede zaten düz geçişlerle montaj yapılır. Ama yani bu da ders olacak. Yani derste heyecan katalım. Öğrenciler daha böyle sıkılmadan bir şeyler görsünler. Gerçi bu birazdan yapacağım şeyin dünyanın en sıkıcı şeyi. Ama bunu da yapabiliniyormuş. Adobe Premiere Pro bunlara da kadirmiş denilebilsin. Ya da işte bu Kadir de ne manyak çocuk. Elinden her şey geliyor. Yani Adobe Premiere'i almış adam. Yani hiç yapamayacak şeyi yap. Yani anladınız işte. Bak şimdi bir geçiş yapacağız. Bir geçiş ne kadar sürer? Böyle göz açıp kapayana kadar olay olup biter. Yani yarım saniye falan. Yarım saniyede film dilinde 12 kare gibi bir şey. Çünkü 1 saniye 25 kare. Bize 12 kare falan lazım. O halde buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu 6 kare. Nasıl bunların her biri bir kare anlamına geliyor? Çünkü şurada görmüş olduğunuz gibi ben projeye buradan uzaktan bakıyorum ve buradan en yakından bakıyorum. Ve en yakından baktığım zaman şunların her biri bir kareye tekabül eder. Tamam. Buradan soldan 6 kare. Buradan da 6 kare sayarsam toplam 12 kare, yani yarım saniye olur. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Buradan da kestim. İşte şu görmüş olduğunuz şu iki parça yan yana geldiği zaman 12 kare tutuyor. Ve bunun 6 karesi şu öndeki parçadan kestim. 6 kareyi buradaki parçadan kestim. Ve bu ikisi bir araya gelip geçişin olacağı, geçişin meydana geleceği parçayı oluşturacaklar. Düz bir geçiş olmayacak. Efektler uygulayacağız. Efektlerimiz ne? Mesela en çok tavsiye edeceğim. Bakın burada transition var. Transition geçiş demek. Video transition. Ama biz geçiş yaptığımız halde buradaki transition'ları kullanmıyoruz. Biz kendi geçişlerimizi tasarlıyoruz. Olmayan şeyleri üretiyoruz.
Brightness and Contrast. Sürükledim. Efekt kontrollerine gittim. Tıkladım. Şu anda Brightness Contrast ayarlarındayım. Bunun son karesi neresi? Şu film parçasının son karesi bitimine bir kala olan çentiktir. Çünkü bakın buna gidersem bu film parçasını değil, hemen yanındaki film parçasını görmeye başladım. Çünkü bu çentik buna ait. Yani bu film parçasının son karesi şu sondan bir önceki çentiğe tekabül ediyor. Şu anda ben bunun son karesindeyim. Bu çizgi son karede ve o da bu. Ve ben orada parlaklığın had safhada olmasını istiyorum. Birer tane anahtar kare yarattım. Ve oraya 100 yazıyorum. Oradaki değerlerine. Hem kontrast için 100 hem brightness parlaklık için 100. Ve bakın görüntü ne hale geldi. Bu film parçasının ilk karesinde ise ben bu tip bir parlama istemiyorum. Gayet sakin olsun. Böylece burada sakin, buradan buraya doğru parlak ve kontrastı yüksek hale gelsin kendiliğinden. İlk kareye gittim. İlk kareye birer tane anahtar kare yaratıyorum. Evet. Ama buradaki değerler 100 değil, 0. Çünkü gayet sakin başlayacağız. Şimdi ne tip bir şey çıkardık ortaya bakalım. Gördünüz mü? Biraz daha yavaş yapıyorum. Her bir karede daha çok parlaklaşan, daha çok kontrastlaşan bir oluşum. Şimdi ikinci film parçasındayız. Buradaki. Buna da aynı tipte efekti sürüklüyorum. Yalnız bu sefer sırası ters olacak. Yani ilk karede parlak istiyoruz her şeyi. O halde daha ilk karesindeyken 100 dedik. Ve bunun son karesine gidiyorum. Her şey sakinleşmiş, durgunlaşmış. İşte oldu. Ve geçişimiz tamamlandı. Düz bir geçişti. Artık flash geçiş. Buna da flash diye verdik. Bak. Gördünüz mü? Olay gayet dramatik oldu. Yani bir artık yani buna ne dersiniz bu geçişe? Uzay geçiş mi dersiniz? Buna fantastik geçiş mi dersiniz? Başka geçiş tipleri de var. Bu kontrast brightness kullanılaraktı mesela. Mesela bir de blur. Blur, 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 blur. Blur and sharpen. Directional blur. Bunu sürüklüyorum film parçasına. Şimdi Directional Blur geldi. Ayarlarına giriyorum. İlk etapta her şey sakin olsun. <clears throat> 0. Güzel. Ama son kareye geldiğimde müthiş bir blurlaşma istiyorum. Onu da o zaman arttırıyorum. Arttırıyorum. Kaça kadar? 100'e kadar arttırayım bakayım. 100 bir hayli iyi oldu. 200. 200 oldukça bakın yukarıdan aşağı doğru görüntü böyle bulanıklaştı. Sanki böyle parmağımızla aşağı doğru boyayı böyle tablo, yağlı boya tablosunu aşağı doğru böyle bıyık bıyık yapmışız gibi, pamuk şakası yapmışız gibi hale çevirdik. Ve ilk karede ise bu değer sıfırda. Sıfırda olduğu için burada gayet net. Ama ilerledikçe görüntü bakın nasıl da bulanıklaşıyor. Yalnız fark ettiyseniz aynı anda brightness ve kontrast ayarı da bunun içerisinde olduğu için ikisi beraber çalışıyorlar ve çok daha etkileyici bir görüntü oluşturuyorlar. Benim zaten tavsiye edeceğim şey ikisinin beraber kullanılması. Çünkü şu güzelliğe bakın. Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi. Buraya geldik. Bu görüntü de bulanıktan normale doğru geçecek. Çok affedersiniz. Ve de şimdi de buraya biz blur, evet bu film parçasına geldik. Bu film parçasına hemen directional blur'u attık. Ve de buna detaylarına girdik. İlk karesine gittim. İlk karede ben müthiş bir bulanıklık istiyorum. 200. Ama ileride, yani bunun son karesine geldiğimde bakın 200'de kaldı. Hayır, 200'de kalma. Sıfıra git. Yani normal bir görüntü ver bana. İşte oldu. İşte geçişimiz tamam. Nasıl? Nasıl? Vallahi. Bakın şuna. Geçişler bu şekilde kendi yaratıcılığınızla istediğiniz şekle şemale girebilir. Böyle bulanık, yani netten bulanığa doğru, ondan sonra öbür görüntüye girdiğimiz zaman bulanıktan nete doğru, işte karanlıktan parlağa doğru, öbür görüntüye girdiğimiz zaman parlaktan normale doğru. Artık bu efektlerden değişik değişik ayarlar yaparak istediğiniz şeyleri deneyebilirsiniz. Ama esas mantık, esas prensip bu. Benim internet sitemde Bora'nın Hepsi Aynı isimli parçası için çektiğimiz bir klip var. O klibe de aynen bu özende ve bu detayda çalışma yaptım. Ve bir görüntüden öbür görüntüye geçerken hep bu tipte parlamalı, blurlu, böyle bulanıklı falan ya da biraz sonra göstereceğim tipte şeyler yaptım. Yalnız bu göstereceğim şey şu anda çalışmayabilir, işe yaramayabilir. Şimdiden fiyasko ile sonuçlanırsa özür diliyorum. Ve büyük ihtimalle fiyasko ile sonuçlanacak ama girdik bakalım. Diyelim ki ben bu görüntüden, bu çocuğun kaykayla kaydığı görüntüden pıt diye bu teyzelerin yürüdüğü görüntüye geçeceğim. Ama ben bunu istemiyorum.
Allah'ım inşallah sen beni utandırma ya Rabbim. Ben bunu istemiyorum. Ne istiyorum? Ben daha böyle değişik bir şey istiyorum. Ne istiyorum? O da böyle o görüntüden o görüntüye geçerken arada böyle tıkır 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 başka görüntüler geçsin. Ya da böyle bir görüntü birdenbire hızlansın. Hızlansın, öbür görüntüye hızlı sarsın anında, ama bu olay böyle yarım saniyede falan olsun. Bu görüntü öbür görüntüye ben müthiş bir hızlı sararak görüntüye ulaşmak istiyorum. O halde ne yapacağım? Nerede hızlı sarma aksiyonu nerede başlayacak? Şurada başlasın. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kare falan. 7 karelik bir olay yapacağım. Kesiyorum buradan. Bunun hızını, çünkü hızlı saracağız neticede. Arttırıyorum 300'e. Sonra bunu açıyorum tekrar. Bunu tekrar hızlandırıyorum. 1000'e. Yine tabii kısalıyor. Çünkü ben bunun hızını arttırdıkça daha az zamanda işi yapmaya başlıyor. 1000'i arttırıyorum 3000'e. Efendime söyleyeyim. Artık yani. Bana mısın demiyor. Artık bir yerde duracak bu. Bir yere kadar gider. 5000'e efendim. Bana mısın demiyor. Al sana 8000. 8000 demek hızını 80 kat arttırmak demek. Yani dile kolay 80 kat. Yani şu çocuk biraz daha arttırırsam ergenlik çağına, biraz daha arttırırsam da yaşlanmış görüntüsüne ulaşabileceğiz. Mesela 20.000 falan yaparsam evet artık daha yapamıyor. Tamam dedi. Şimdi olaya uzaktan baktığım zaman bakın aslında bu enstantane ne kadar az bir zaman kaplıyor. Ama görüntü izlediğimiz zaman tam o geçişten bu geçişe geçerken birdenbire olay yuh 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 görüyorsunuz ve buraya geçti. Tabi bunu o hissi almak mümkün değil ama bakın izleyelim neye benzedi. Aha işte oldu. Bakın üstüne sesle yaptım. Burada kullanmış olduğum, örnek olarak kullanmış olduğum görüntüler birbirine tıpatıp benzeyen yeşil fon üstüne normal beyaz insanlar. Dolayısıyla o amaçladığım etkiyi veremedim. Ve başta söylediğim şey oldu. Demek istediğimi tam anlatamadım. Ama siz daha böyle hareketli, birbirinden daha alakasız görüntüler kullanırsanız, sarsıntılı kamera görüntüsü olabilir, böyle etrafına dönen görüntüler olabilir. Hoplayıp zıplayan bir adamın görüntüsünden öbür başka bir arabanın görüntüsüne geçmek olabilir. Bunu denersiniz. Ben de açıkçası daha fazla tüyo vermiyorum. Bu derslerinde sanırım maksadını yerine getirdiğini düşünüyorum ve de huzurlarınızdan selam ve sevgi minnetle ayrılıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.